Eminim Damini ile o fare başlattı bu işi. Yoksa Divya asla böyle yapmazdı.
Sorun değil anne. Boş ver. Burası bir ev. Evlerde öyle olaylar olur.
Ben mabede gidip dua edeceğim. Evin sıkıntılarının bir şekilde son bulması için.
İşte burada Banaras'a uçak biletleriniz. Orada büyük bir evimiz var. Evle ilgilenecek kimse yok. Sen oraya gideceksin. Biz de her ay sana para göndereceğiz. Hiçbir şeyin eksikliğini hissetmeyeceksin.
Bak Divya, öfkeyle karar alma kızım.
Öfkeyle karar almıyorum. Uzun uzun düşündüm. Bunun sebebi tamamen senin yüzünden. Kızımızın yanlış yolda ilerlemesi ve Bay Thakur'la aramızın bozulması. Her şeyimizi kaybettik. Kızımızın bebeğini bile kaybettik teyze. Artık kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Senden rica ediyorum. Buradan git ve ailemizin huzurla yaşamasına izin ver. Söyleyeceklerim bu kadar.
Burası senin evin ve benim ailem değil mi?
Abla.
Sen karışma Puşkar. Biz bu eve Tapasya'dan bile fazla emek verdik. Ben kaç senedir burada yaşıyorum. Ben burada aileni ailem olarak düşünerek geçirdim. Hepiniz benim ailemsiniz yavrum. Kızın için neler yapmadım. Ne zaman ihtiyaç olsa bu evin hizmetçisi gibi canımı vererek her şey için çalıştım. Neden yaptım ben bunu? Neden? Çünkü kızımı ve torunumu mutlu görmek istedim. Burada yaşamak için kendi evimi, kendi köyümü terk ettim. Böyle bir günü görmek için miydi? Unutma, ben gelmedim, sen çağırdın.
Bu hayatımda yaptığım en büyük hataydı teyze.
Yeter. Yeter Divya, yeter. Artık burada bir dakika bile duramam. Saygı görmediğim, sevilmediğim yerde durmayı bir günah olarak sayarım ben. Hem benim bu bilete de ihtiyacım yok Divya.
Şoföre söyledim. Nereye gitmek istersen seni bırakır.
Hayır Divya. Ona da gerek yok. Ben istediğim yere giderim. Bir şeyi asla unutma. Benimle olan bağını koparabilirsin. Ama ben her zaman sen ve kızın için dua etmeye devam edeceğim. Dualarım her zaman sizinle birlikte olacak.
Anne, ne diyorsun sen? Söyle, biz de mi buradan gideceğiz? Ben de buradayım. Ablamı ikna etseydim bu mesele çözülürdü.
Hayır Puşkar. Artık burada kalamayız. Böyle büyük bir olay olduktan sonra artık burada yaşayamayız.
Anne, kalacak bir evimiz yok. Her şeyimizi de ipotek ettirdik. Hem bu ev varken neden başka bir evde kalalım ki?
Tanrı en iyisini bilir. İnsanın senin gibi oğlu olunca bela illaki gelecek bir yer bulur.
Şimdi nereye gideceksin?
Cehenneme!
Aman tanrım. Yemeği bırak da düşünmeye başla.
Canım, ben yemek yiyince zihnim daha iyi çalışıyor. Evet canım.
Eğer aynı şekilde devam edersen bir gün badem yerine taşları da yemeye başlayacağız.
Aman tanrım, taşları yemeye başlarsak dişlerimiz kırılmaz mı ha?
Of, olamaz. Bu akıl düşmanına kim laf anlatacak?
Aa.
Hey!
Aa.
Gözlerini aç da bak evde neler oluyor. Ablam annemi evden kovdu. Şimdi de sıra bize gelecek. Peki bizi kim kurtaracak ha? Eniştem ona engel olmaz. O zaman nereye gideriz ha? Kimin parasıyla yaşarız? Biraz düşünsene.
Çocuğumuzun parasıyla yaşarız değil mi?
Çocuğumuzun parası mı? Hangi çocuğun parası?
<laughs> Bizim çocuğumuzun parasıyla, evet canım. Çocuğumuzu televizyon yıldızı yaparız. Evet canım. Televizyon yıldızları çok para kazanıyor. Bir de diyorlar ya, <laughs> reklam diyorlar. Reklamlar kazanıyorlar değil mi?
Evet. Bugün hemen çocuğu doğurursun. Annem de Tapu'nun kızı için kapı kapı dolaşmak zorunda kalmaz.
Pozitif ol canım. Evet canım. <laughs> Canım, bir keresinde televizyonda öyle görmüştüm de herkese her zaman pozitif olun diyor canım. Evet, öyle söylüyor.
Bugün herkes birbirine pozitif ol, pozitif ol diyor. Sen kendine bak. Bana pozitif ol diyorsun. Esas kendin olumsuz konuşuyorsun. Çocuğumuz olursa ne yapacakmışız ha? Televizyona dans etmeye mi gönderecekmişiz? Bugün çocuğumuz olursa onu ablamın eline veririz. Hem ablama da bu bebeği tapuya vermesini söyleriz. Böylece bu evde yerimiz ömür boyu sağlamlaşır. Ve o Ratot çok büyük bir adam o.
<laughs>
Evet, çok büyük bir adam o.
Evet canım.
Onunla da arkadaş olmuş oluruz değil mi? He, hadi bakalım, hadi. Sonra ömür boyu bir daha çalışmamıza gerek kalmaz.
<laughs>
Hayatında ilk defa mantıklı bir şey söyledin. Anne, meseleyi sakince düşünüp bu işten sıyrılabilirdik. Ablam sana gitmeni söyledi. Sen de hemen kabul ettin.
Ben valizimi almış gidiyorum. Sen hala inanmıyor musun? Hala annenle geri dönmeyi mi düşünüyorsun sen?
Ama biz nereye gideriz?
Nereye gideceğimizi mi düşünüyorsun? Kendi oğlum bu kadar bencilken Divya'yı suçlamanın ne manası var?
Anne, birkaç gün bir akrabanın evinde kalırsın. Sonra ablamın siniri geçince eve geri dönersin.
Ben senin gibi değilim Puşkar. Ben sevgi ve saygı gördüğüm yerde yaşarım sadece. Ben sahtekar da değilim. Asalak da hiç değilim. Eğer kalmak istiyorsan sen kalabilirsin. Çünkü anneni hiç sevmiyorsun. Tanrı en iyisini bilir.
Anne.
Ah.
Nereye gitmek istiyorsunuz?
Nereye mi gitmek istiyorum? Sen sadece arabayı sür. Kafamı karıştırma benim. Öfkeyle evi terk ettim ama şimdi nereye gideceğim? Puşkar beş para etmezin teki. Arabadan in dedim, hemen indi. Benimle gelmeyi düşünmedi bile. Yarı yolda bıraktı beni. Tanrı en iyisini bilir. Hiçbir şey anlamıyorum.
Efendim, yarım saattir öylece dolanıyoruz. Nereye gitmek istediğinizi söyleseniz.
Sus, öylece dolanmıyorsun, tamam mı? Bunun için para vereceğim sana. Sen sür arabayı.
Bana sebepsiz yere sinirleniyorsunuz. Çok gergin görünüyorsunuz. Bu yüzden sordum. Kalacak bir yeriniz yoksa otele götürebilirim.
Sen de sebepsiz yere gevezelik yapıyorsun, hadi. Durdur arabayı. Yolun kenarına çek hemen, sana diyorum.
Efendim, ben sadece diyordum ki...
Sana söylüyorum, durdur şu arabayı. Tanrı en iyisini bilir, başımın etini yedi. Söyle ne kadar istiyorsun? Söyle.
300 rupi.
300 rupi. Tepemin tasını attırma. Al şunu. Ama bu yaptığın sahtekarlık 300 rupiymiş. Ay nereye gideceğim ben şimdi? Hiçbir şey anlamıyorum. Hem Tanrı en iyisini bilir, havada çok kötü. Hey! Şu adam cüzdanımı çaldı. Çabuk yakalayın. Durdurun şunu. Yakalayın. Yakalayın şunu. Kardeşim baksana, şu adam var ya. Cüzdanımı alıp gitti. Ne olur durdur. Durdurun şunu, yakalayın. Durdurun diyorum şunu. Ay Tanrı cezanı versin senin. Tanrı cezanı versin. Paramı aldı gitti, yakalayın. Ay. Şimdi ne yapacağım ben? Nereye gideceğim? Aman Tanrım. Tanrı en iyisini bilir. Hava da çok kötü. Ne yapacağım?
Her şey yolunda mı? Böyle berbat bir havada tek başınasınız.
Beni bu halde görünce çok mutlu oldun değil mi? Çok sevindin. Bu halde olmamdan sen sorumlusun. Sen tapumun hayatına girmeseydin hayatı mahvolmayacaktı kızımın.
Ben de şunu söyleyebilirim ki, siz Tapasya'nın hayatında olmasaydınız bugün olanlar asla başına gelmezdi.
Ne demek istiyorsun sen? Tapasya'nın hayatını ben mi mahvettim yani?
Asla böyle bir şey söylemem.
Ben ona kendi hayatımdan daha çok değer verdim. Hayatındaki her bir sıkıntıda ona destek oldum. Kimse onun yanında değildi. Ben hep yanındaydım, ona destek oldum. <laughs> Sen benim torunumla olan bağımı asla anlayamazsın.
Aslına bakarsanız ilişkinizi gayet iyi anladım. Pekala. Burada mı kalmak istiyorsunuz yoksa sizi bir yere bırakmamı ister misiniz?
Senden yardım istemiyorum ben, hemen gidebilirsin. O kadar zayıf biri değilim ben. Başımın çaresine bakmayı bilirim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।